Arifeli günlerden, İstanbul'dan hepinize selamlar, sevgiler güzel dostlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz bugün yine neredeyiz? Bu sene her sene olduğu gibi Kayalar AVM'ye geldik. Orada Şirinevler, Kayalar bir alışveriş merkezine geldik. Orada her şey çok uygun. Her sene geldiğimizde uğruyoruz. İyiyim. Kayalar AVM şu şekilde. Şimdi buranın çiçek bölümü de var. Her şey, istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu tarafa da şöyle plastik ürünlerin olduğu yeri açmışlar. Giyim olarak burası da ekstra olarak açmışlar arkadaşlar. Şöyle biz bir giriş yapalım oraya. Bakalım.
Seni arıyorum ben.
He, çoraplar da var burada. 12'li çoraplar 100 lira. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle rivak çubuklu koku 70 lira. Şöyle gezelim bakalım. Neler var neler. Islak mendiller. Turko büyük yüzey temizleyici bu 60 lira. Şöyle. Şöyle altılı çatal kaşık, yemek kaşığı, altılı tatlı kaşığı 50 lira arkadaşlar. Bakın şıkır şıkır. Çok güzel. Şöyle tencere bölümü. Şu tencerelere bakalım, tepsilere bakalım. Hüseyin çiğ köfte tepsisine bakıyor. Ne kadar onlar? 1600 yok.
Yok yok, alacağım. Bakıyorum. Benim çiziliydi.
Bak yedek kapaklar burada arkadaşlar. Kapakları olmayan tencerelerin kapaklarını Şirinevler Kayalar AVM'de alabiliyoruz. Şöyle kelepçeli kek kalıpları, küçüklü büyüklü, karesi de var. Bunlar ne kadarmış? Bunları merak ettim. Bunda güzel oluyor. Fiyatına bakarız şimdi. He. Kaç? 595. Çaydanlıklar bu şekilde.
Şöyle tahta bambu. Şu tahta şeyler ne kadar acaba? Şuna bir bakabilir miyim? Şu taraftan dolaşalım.
Ya koysun işte şeyi. Balkona koysun, öbürünü de atsın. Evi ferahlasın diyorum ben mutfağa sen.
Ahşap ekmeklik. Tahtalar 100 lira Hüseyin. Ekmek tahtaları. Şöyle. Sarımsak dövücü. 165 lira. Şunlar 75 lira. Ben geçen sene almıştım şu şeylerden.
Burada göremedim.
Oklavalar ne kadar? Aslında etiket koysalarmış iyiymiş oklavaları. Şunlar küçük iyiymiş bak. Da. Şu bizim termostan işte bak. Vardı ya, 690 lira. 29 parça yemek takımı 2000 lira. 6 kişilik yemek takımı 1820 lira.
Bunlar nasıl biliyor musun? Hani buna şişe kaşık da kullanmam. Aynı böyle al.
Kampanya tuzluk 10 lira. Şöyle büyük. Şunlar iyiymiş ama kapaklı. Şöyle kavanoz gibi alalım bundan. Kavanozları yapmışlar aslında da. Yine de karabiber koyulur. Şöyle siyah almalı. 2 tane. Fincan takımları 660 lira. Şu 990 lira. Şöyle. Altılı çerezlik 100 lira. Şöyle. Altılı kase takımı 100 lira.
Şey büyük turşu kavanozu arıyorum ben. Cam kavanoz yavrum.
Şunlar kapaklı camlar.
Böyle çiçekler var. Bingo bulaşık tableti 20 ile 100 lira. Leke sökücü, porçöz, ikili fırsat, şöyle. Porçöz bulaşık deterjanı da içindeymiş bunun. Bunu nasıl? Porçözün bunu da alalım. Porçöz jel var. Cif var. Burada da deterjanlar. Her şey var arkadaşlar. Her şey var burada. Karbonat aldık. Buradakiler deterjanlar. Doğa. 3 kiloluk çamaşır suyu 85. Evet. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Tepsiler 50 lira, 80 lira. Sıcak su torbaları. Burada da her türlü gereçler var arkadaşlar. Musluk, mutfak gereçleri, silgeç, paspaslar, burada masa örtüleri,
Limonata senin zevkine göre.
mandallar,
Sor ona ne? Var, var da benim bedenime göre bizim karşıda var. Ama 38 beden.
kek kalıplarını. Bunlar şeyden yapmışlar bunları, kartondan. Kek kalıplarını. Bunlar da melamin tabaklar. Şöyle bakalım.
Ablam ben kimseyi göremedim orada ya.
110 lira bunlar. Bakalım paspas ne var?
Şu var ya. Bak şu. Şundan adetli lazım.
Bunlar da poşetler. Toptan şır poşetler, market poşetleri 43 lira.
Hep kapaklı şeyler var burada. Kolibant ama kolibant ile işimiz yok ya. Burada yok.
Hani şey dediydin ya, onu göremedim.
Neyi?
Musluğun içine şeyler hani.
O
Burada yok ama görmedim.
burası da banyo ürünleri. Böyle aynalı takım 345. Böyle takım var 100 lira. Banyo fırçası 325. Şunlar 290.
Pardon.
Evet. Böyle saatler. Bir üste çıkacağız. Şuradan. Gel. Bunlar da sahte çiçekler, yapay çiçekler diyeyim size.
Kimle kavga ediyor? Kimle kavga ediyor? Sen kime kavga ediyorsun?
Yapay çiçekler.
Ha, sen değil mi Leyla değil mi? Hadi görüşürüz.
Burası da tekstil bölümü. Paspaslar. İpler. Ha, bak bunlar 16 lira. 5, 30, 45 bak. Şeyde uygunmuş şu 16 lira. Ama şey ipi bu, patik ipi değil.
Ya patik ipi
Bu tarafa gidelim gel.
Üçüncü kat nere? Biz şu yolluklara bakmaya geldik ama.
Yolluk sadece şu pembe var, başka yok.
Şu pembe. Kapinon yastık kılıfları 20 lira.
Şurada aşağı yukarı 80'e şey.
Şu iplere bakayım.
Yok, burada düğme değil, bura olmaz.
İplerin çoğu 40 lira. 50 lira. Bakalım şurada teklemeler var. Tekleme ipler. Bunu da bakayım. Şunlara da bakalım. Hep 40 lira ipler, 50 lira. Şurada kampanyalı ip. Beyaz ama hepsi. 20 lira. Şuna bir bakayım arkadaşlar. Alabilirim. Evet, burada da termal taytlar 120 lira, 125 lira. Şöyle. Ben 3 tane ip aldım. Buradan bayağı geçiş yok. Şöyle arkaya geçeyim.
Şey iplerine kadarmış almayacağım da fiyatına bak. Bak hep ortası delikli var.
Boncuklar 10 lira diyor. Bunlar da patikler için olabilir. Patiklerin aralarına yapılıyor ya. Pullar var. Bunlar da pullar, çeşitleri.
Tamam, onun diğerlerine getireyim.
Dörtlü yorgan sabitleme 20 lira. Bunlar iyiymiş bak, 20 lira.
Burada yazılmış. Yanında yazılmış.
20.
Tamam, kesebilir misin?
Bu kimliğiydi?
Şöyle. Şundan da alayım 4 tane. 20 lira. Yorgan sabitleyici, onu istemiyoruz. Çıt çıt makinesi.
Çok şeyse bizim orada var
Burada boncuklar.
Başka bir şey alacak mısınız?
Tesbihler.
Benim sepetim sende mi?
Şıkır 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 şıkır.
500 lira yazıyor.
Çiçeklerimizi aldık. Şundan 20, 40, 60, 80, 120. 40. Dev saatler
İki ders ben ders işleyeceğim.
5000 lira.
Bana bir bakın. Berkay bir gel ya anlatayım. Test ver.
Çit için şöyle 350 lira. Evet, Kayalar AVM'den çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıktık. Burada her şey uygun fiyata, her şey dolu arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi Kayalar AVM'de bulabilirsiniz.